Merhaba değerli öğrenciler. Ben İlker Hoca. Instagram'da İ B B Matematik sayfamda paylaşmış olduğum yazılı hazırlıkların çözümlerini yapacağım. Şimdi sekizinci sınıf temel düzeyi çözeceğiz. Birinci sorumuzda aşağıdaki toplara bir doğal sayının çarpanları küçükten büyüğe doğru sıralanmıştır. Buna göre B bölü A kaçtır diye sormuş. Bakın şimdi burada aslında bir ile B'nin çarpımı, iki ile yirmi yedinin çarpımı, üç ile on sekizin çarpımı, A ile dokuzun çarpımı eşit olacak. Bakın mesela burada iki çarpı yirmi yedi elli dört, üç çarpı on sekiz elli dört. Yani o zaman bir ile neyi çarparsam elli dört yapar? elli dördü, yani B'yi elli dört bulduk. Aynı şekilde A ile dokuzu çarpmış ve yine elli dört olması lazım. O zaman A sayım da altıdır. Ve bakın oranlarsanız, yani bölerseniz elli dört bölü altıdan cevabım dokuz olarak bulundu. İkinci sorumuza bakalım. Burada da bir algoritma sorusu. Asal çarpanlar algoritmasında verilmeyenleri bulacağız. Bakın sekseni ikiye bölmüş kırk. E burası kırkı yine ikiye böldünüz yirmi. yirmi ikiye böldünüz on. onu ikiye böldünüz beş. beşi beşe bölebilirsiniz bir olması için. Bakın bulundu. Şimdi B'de ise tam tersten başlayın. Yani en alttan başlayın. Burada mantık şu. Burada hangi sayıyla üçü bölerseniz bir çıkar? üç. Ama bunu bu şekilde yapmayacağız. bir çarpı üç üç. üç çarpı üç dokuz. dokuz çarpı üç yirmi yedi. yirmi yedi çarpı iki elli dört. elli dört çarpı ikiden yüz sekiz olarak bulabiliriz. İkinci sorumuzda bir algoritma sorusuydu. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuzda ise bir çarpan ağacı sorusu verilmiş. Buradaki boşları bulacağız. Aslında verilmeyenleri bulacağız ve asal çarpanlarını yazacağız. Bakın şimdi on sekizi iki çarpı dokuz, dokuzu da üç çarpı üç olarak yazsak şuradaki sayılar asal çarpanlar, yani iki ve üçtür. Aynı şekilde elli altıyı bulalım. Bakın iki çarpı yirmi sekiz elli altıdır. iki çarpı on dört. Aynı şekilde on dördü de bölerseniz, yani iki çarpı ayırırsanız iki çarpı yedidir. Bakın iki ve yedi elli altı sayısının asal çarpanlarıdır. Bu da çarpan ağacı yöntemiydi. Dördüncü sorumuzda EBOB sorusuymuş. Bakalım. Şimdi burada EBOB bulurken ne yapıyorduk? Algoritmayı uygulayalım yine. Yani on ve on beşi yazıyorsunuz. Algoritmayı yaparsanız asal çarpan algoritmasını bulursunuz. Bakın tabi EBOB da en büyük ortak bölen olduğu için hem onu hem de on beşi bölen ortak olan sayıları bulacağız. Yani ikiye böleriz. Önce bakın beş, on beş bölünmediği için aynen yazdım. Şimdi on beş üçe bölündüğü için üçe böldüm. Burası beş oldu. beş bölünmedi. Tekrar aynısını yazdım. Bakın beşe bölersem ikisi de bölündüğü için beşe bir işaret koydum. E bakın işaret koyduğum zaten E B O B'tur, yani beş E B O B'tur. Bir de ben burada mesela D şıkkını yapayım. C ve B'yi siz yapıp siz yorumlara yazın. D'ye bakın şimdi. yirmi dört ve otuz altı. Algoritmayı uygulayalım. ikiye böldüm. on ikiye on sekiz bölündü. İkisi de bölündüğü için bir işaret koydum. Yine ikiye böldüm. altıya dokuz. İkisini de böldüğü için ikiye işaret koy. ikiye böl. üç, dokuz aynen yazıldı. üçe böldüm. bir, üç. İkisini böldüğü için üçe de işaret koydum. Son olarak üçe bölüp tamamladım. Bakın işaret koyduklarımı çarpayım. iki çarpı iki çarpı üçten on iki oluyor. Aslında E B O B on ikidir. Bu şekilde. B ve C'yi de siz yorumlara yazın bakalım. Bakın şimdi beşinci soruda ise yine bir E B O B sormuş. Bu sefer üslü ifade şeklinde vermiş. Burada öğrenciler şu hatayı yapıyor. Orada kare ve üçgen sayısını tek tek bulmaya çalışıyor. Bunu yapmayın. Burada yapmamız gereken aslında çok basit bir mantık var. ikinin kuvvetlerinden ortak olanlardan bakın ikinin kuvveti ikisinde de var. Buradan üssü küçük olanı seçeceksiniz E B O B'da. Yani iki üzeri dört. Bakın üç ikisinde de var. üç çarpanı yani üç üzeri bir var. üç üzeri iki var. Burada da üssü küçük olan üç üzeri bir olduğu için bunu seçelim. Bakalım beş, beşin karesi var ama üçgende beş çarpanı olmadığı için onu seçemem. E zaten cevap çıktı. Bakın ikinin karesi, pardon ikinin dördüncü kuvveti çarpı üç. Cevabı buldum. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Burada da bir problem sormuşuz. Problemde ne istemiş bakalım. Aşağıdaki çuvallarda bulunan tuz ve şeker birbirine karıştırılmadan ve hiç artmayacak şekilde eşit büyüklükteki torbalara doldurulacakmış. Bu iş için en az kaç torba gerekli demiş. Bakın burada aslında büyük çuvallardan ufak ufak bir poşetlere, torbalara aslında büyük bir parçayı, büyük bir bütünü ufaltma işlemi var. Bu da bölmeye yani E B O B'a bizi yönlendiriyor. Bakın yetmiş iki ve altmış dördün E B O B'unu bulalım. Şimdi ikiye böldüm. otuz altı, otuz iki ortak böldüğü için işaret koydum. ikiye böl on sekiz, on altı işaret koy. ikiye böl dokuz ve sekiz işaret koy. Bundan sonrasını devam etmeyeceğim. Çünkü şöyle bir şey var. Şurada bulduğunuz sayılar Aralarında asal sayı olduğu için artık bunların ortak böleni olmayacak. Sadece bir olacak. Bakın iki çarpı iki çarpı iki yani sekiz E B O P'tur. Bu bulduğumuz E B O P ne peki? Burada bizim torbamızın yani en az olması için torbanın kapasitesi. Aslında sekiz kilogramlık torbalara biz bunları paylaştıracağız. Peki kaç tane torba istemiş? Bunu da şöyle bulabilirsiniz. Aslında yetmiş ikiyi bakın sekize böldünüz. dokuz torba burada var. altmış dördü sekize böldünüz. sekiz torba burada var. Yani şu ikisini topladığınız zaman bu iş için on yedi adet torba gereklidir. Cevap çıktı. Bakın burada da bir ekok sorusu var. Yine kuvvet şeklinde sorulmuş. Burada da yapacağınız şey az öncekinin tam tersi. İkisinde ortak olan bakın ikinin dördüncü kuvveti ve ikinin üçüncü kuvveti var A şıkkında. Buradan üssü büyük olanı alalım, ikinin dördüncü kuvveti. Bakalım bir de beşin birinci kuvveti var. beşin ikinci kuvveti, üssü büyük olanı alacağız. Ekok çıktı. Şimdi diğerine bakın B şıkkına. Burada da bakın iki sadece D'de var ama bu alınacak. E B O P'da almıyorduk. Dikkat edin, burada alacağız. üçün dördüncü kuvveti var ikisinde de birini almamız yeterli. beşin üçüncü kuvveti büyük olanı aldım. Ekok'ta buldum. Cevap çıktı. Bu şekilde. sekizinci soruda çok klasik bir sorudur. Aralarında asal x ve y sayısını vermiş. Bize x artı y'yi soruyor. Bakın şimdi bu tarz sorularda verilen kesri en sade haline getirmenizi isteyecek. Yani burada en sadeyi bulamazsanız cevap yani yanlış çıkacaktır. Mesela burada önce iki ile sadeleştirdiniz. yirmi bölü yirmi dört. Tekrar iki ile sadeleştirin. Yani iki ile bölün. on bölü on iki. Tekrar iki ile sadeleştirin. beş bölü altı. Bakın en sade halini buldunuz. Demek ki x beşmiş, y de buradan altıymış. Toplamını sormuş. Cevap on bir olarak çıktı. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Bir terazi sorusu. Terazi dengede ise buradaki x'i sormuş. Yani ikisinin değeri eşit olacak. Aslında burada yirmi yedinin karesini almamıza gerek yok. Burada taban değiştireceğiz. Yani yirmi yediyi değiştirelim. yirmi yedi yerine üçün üçüncü kuvveti yazıp üzerinde bir iki vardı. Burada da üç üzeri x'e eşit olacak. Bakın üssün üssü çarpılır. Yani bu x çarpılacak. üç üzeri altı, üç üzeri x'e eşitse tabanlar eşitse üstler eşit olacak. X buradan altı olarak bulundu. Diğer sorumuza bakalım.
Burada bir çözümleme sorusu var. Bakın burada şimdi verilenlere ve verilmeyenlere dikkat edin. Burada mesela şu basamağımız on üzeri eksi bir, yani onda birler basamağı. Aslında bunun önündeki sayı da iki ise yeri de zaten burasıdır. Bakın onda birler, demek ki burada kare olan şekil iki olacak. Bakın şimdi burada onun kuvveti yıldız, yani onun yıldızıncı kuvveti. Burada bir de üçgen var. Aslında burada üçgen katsayı beş oluyor. Onun kuvveti basamağın ismi birler basamağı olduğu için burası sıfır olacak. Yıldız da sıfırdı. Hepsini bulduk. Bakın iki, beş ve sıfır olarak bulundu. Temel düzey sorularımız bu kadardı. Bundan sonra orta düzeyi dinlersiniz. Daha sonra da ileri düzeyi dinlersiniz ve sınava hazır bir şekilde sınavınıza girersiniz. Videomuzu beğenip kanala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başarılar. Hoşça kalın.